Sevgili seyirciler merhaba. Bugünkü konuğumuz holistik danışman, psikolojik bilim uzmanı Gülşah Saydam. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar, bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki öncelikle lisans eğitimi müzik, daha sonra psikoloji alanında master yapıp bu iki alanı birbiriyle birleştirdikten sonra astroloji eğitimiyle yola devam ettiğimiz ve şu anda Saydam Eğitim Danışmanlık Merkezi'nde uzman psikologlarla ve eğitim danışmanlığı adı altında yürüttüğümüz çok yönlü bir programın kurucusuyum.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Astroloji ve psikoloji nasıl birleşir?
Aslında ayrılmasının çok doğru olduğunu düşünmediğimiz bir düzlemin içindeyiz. Şimdi burada astroloji ile psikolojiyi birleştirme noktasında farklı bakış açıları olabilir. Ama herhangi bir astroloğun yaptığı astrolojiden bahsetmiyoruz. Sistem ve temel felsefe olarak astrolojinin ne olduğunu bilirsek, astronomi biliyorsunuz gezegen hareketleri ve onların izdüşümleri veya işte ölçümleridir. Nerede nasıl oldukları, nasıl konumlandıklarıdır. Yani uzay bilimi şeklinde de açıklayabiliriz. Astroloji ise bu tarz gök cisimlerin insanların psikolojileri veya yaşantıları üzerinde veya yer küre üzerindeki etkilerini araştıran bir sosyal bilim dalı olarak belki ya da sosyal sistem olarak açıklanabilir. Psikolojisi ise zaten ruh ve davranış bilimi olarak açıklayabildiğimiz, açıkladığımız ya da tanımladığımız bir alan olduğu için astroloji, psikoloji daha Psikoloji Enstitüsü William Wundt tarafından Almanya, Leipzig'te kurulmadan önce astroloji ve parapsikoloji insanların kendi davranışlarını, bunların sebeplerini, sonuçlarını, ruh dünyalarına bakış açılarını irdeleyen ve araştıran bir sistemken daha sonra tabii ki psikolojinin gelmesiyle bu durum daha bilimsel ve metodolojilik olarak, yani psikolojinin metodolojilerine uygun olarak gelişmeye başladı. Bunu doğru bir şekilde birleştirdiğimiz zaman çok daha kapsamlı ve işe yarar bir şekilde yola devam edilebileceğini düşünüyoruz. Astrolojinin şimdiki olduğu noktanın doğruluğunun sorgulanması ayrı bir şey ama dediğim gibi astrolojinin ne olduğunu doğru bilip psikolojiyle entegre götürmek de çok ayrı bir şey. Bunu çok detaylı açıklamak gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Astroloji ve psikoloji birleşince kişilerin hayatında ne gibi bir fayda sağlar?
Dediğim gibi ayrıldığında işin aslı biraz bazen anlam veremediğimiz durumlar söz konusu olabiliyor hayatımızda. Biz buna psikolojide değiştiremediğimiz olaylar silsilesi şeklinde açıklayabiliyoruz. Yani müdahale edemediğimiz bir takım evrensel yazılımlar vardır, fizik kuralları gibi ya da işte kimyanın Birleştirdiği maddelerin nerede nasıl kullanılacağı gibi. Yani her şeye müdahale edemeyiz ama doğru maddeleri birbiriyle harmanlayarak da işe yarar bir şekilde kullanabiliriz. Astroloji de bize bazen ayın hareketleri veya diğer gezegen hareketlerinin insan üzerinde etkileri olduğuna dair bir takım sonuçlar gösteriyor. Bunu tamamen zinhar inkar etmek de bir şekilde uca kayıp dengeyi kaybetmek olarak diye düşünüyorum. Tamamen buna saplanıp hayatıma ay tutulması var, burada güneş tutulması var, nasıl yaşayacağım gibi takıntı ya da panik halinde geleceği öngörerek yaşamak da çok saçma bir şey.
Tabii. O da bir takıntı oluyor biraz. Evet. Kötü etkiliyor. Evet.
Biz bunları doğru birleştirdiğimizde ve dengeyi doğru şekilde koruduğumuzda işte bu anlamda kişilerin hem sağlıklı bir şekilde gezegen hareketlerinin, yani benim hayatımda ne yapacak, aşk hayatımı sorgulamak yerine gezegen hareketlerinin bizim gezegenimizin daha yaşanılabilir bir yer olmasını nasıl sağları konuştuğumuz ya da toprağın ekilip biçilme zamanlarını ay döngüsüne ya da mevsimsel bazı dönüşlere göre yaptığımız ve bereketinden faydalandığımız noktaya doğru çekmek lazım.
Tabii. Tabii.
Tabii ki kullanılıyor astrolojide bu ama daha magazinel ve kesinlikle bu da psikoloji bilimini astrolojiden uzaklaştıran bir unsur oluyor.
Tarafları var. Doğru. Evet. Peki astrolojinin iyileştirici yöntemleri nelerdir acaba?
Astrologlar şöyle söylüyorlar, tam anlamıyla o mu acaba bilmiyoruz ama taşlar, bazı bitkiler, tütsüler, Vedik astrolojiye göre bazı semboller, sayı dizilimleri, yantralar, sürekli tekrar ettiğimiz mantralar veya işte dua sistemleri veya birkaç tane otu bir araya getirip onları yakmak ya da bir takım ritüeller ayarlamak, işte astro takı taşlarından başladık. Bunlar sadece birkaçı böyle sıralanabiliyor. Tam anlamıyla bu kadar mı astrolojinin yolu yöntemi? Ama bir de şunu söylüyor, akıl veriyor. Diyor ki Mars'ın kötü açıları var, sakın gergin olma. Şimdi bunun akıl vermektir bu. İyi de gergin olmamak için kişi ne yapması gerekiyor? Psikoloji bilimiyle öğrenir. Yani Mars'ın açılarını ve gerginliğin ne boyutta olacağının bilgisini astroloji verirken bir kişinin bütün bunları bilse de bilmese de, bakın çok da önemli değil, sadece psikoloji bilimiyle de bilse de bilmese de kendi öfkesinin altında yatan duyguları doğru tanımlayıp bunlarla nasıl baş edeceğini bilmesi de çok uygun. Her kişi dozu kaçırmadan ikisini bir arada kullanabiliyorsa da bu da muazzam bir şey. Çünkü bugün biliyoruz ki biberiye yağının doğru kullanıldığında hafızayı güçlendirici etkileri var ama sadece biberiye yağı sürüp hiç mental egzersiz yapmayan birisinin biberiye yağından medet umması sapmadır ve dengesizliktir.
Yanlış. Kesinlikle. Astrolojinin ritüelleri gerçekten işe yarar mı?
Az önce aslında tam onu söylemiş oldum.
Verdiğiniz örnek, evet.
Sapmadır ve dengesizliktir. Yani
Astroloji ve psikolojinin iyileştirici yöntemleri bir arada kullanılabiliyor mu?
Bir arada kullanıldığında dengenin bulunacağını düşünüyorum ben. Çünkü beden dediğimiz ruh, beden, zihin birbirinden ayrılmaz bir bütün ve baktığımızda beden 5 duyudan oluşuyor ve bu duyular kanalıyla da bir takım hafızalara sahibiz biz. Ve bu duyu kanalları, hafızalarımız bizim ruh dünyamızda davranışlarımızı yöneten ve yönlendiren bir unsura da sahip. Bu sebeple ikisini bir arada kullanmanın çok daha etkili ve efektif olacağını düşünüyoruz sonuçta. Anne kokusunu alan bebeğin sakinleşmesinin ya da bugün psikologların evden işe giderken bebeğinizin yanına kullandığınız bir fuları bırakmanız ona kendisini güvende hissettirecektir, uyku süresi, gündüz uykusu süresi uzayacaktır gibi önerme koku duyusunun ne kadar önemli olduğunu söylüyor bize. Astrolojinin önerdiği bazı kokular ve aromatik terapiler de yine psikolojinin uygun gördüğü yöntemlerle birleştirilip dengeli kullanılabilir diye düşünüyorum.
Hangi durumlarda çocuklarda kullanılmamalıdır astroloji?
Şöyle, çocuk konusu çok önemli bir konudur.
Tabii hassas bir konu.
Çünkü seçim yapamıyorlar çocuklar, iradeleri yok. Bu yüzden ben annelerin bu konuda hassas olmaları gerektiğini düşünüyorum. Herhangi bir kişinin uzmanlığı doğru bir şekilde sorgulanmadan gidip haritasını açtırıp o çocuğun kim olduğunu bir başkasından dinlemek ve astroloğun söylediğine göre onun hayatını yönlendirmek büyük bir gaflet olabilir. Seçim şansı olmayan çocukların gerçekten bilimsel olarak denenmiş, doğruluğu sınanmış, ispatlanmış ve çocuğa hiçbir zarar vermeyeceği kesin net olarak bildirilmiş yöntemleri çocuklarına uygulamaları gerekiyor. Bu çok hassas bir konu.
Kesinlikle. Çocuklarda hangi yöntemleri uygulayabilirsiniz astrolojide?
Ha, şu olabilir mesela, bazen öyle bir durum oluyor ki evin içerisinde büyük bir yas ve hüzün oluyor, hastalık süreçleri geçebiliyor. O hastalık ya da yas süreçlerinde çocuk ihmal edilebiliyor bir dönem ve ailenin gözünden kaçabiliyor çocuğun yetenekleri ve yönelimleri. Çünkü o yas sürecinde çocuk da bunları nasıl kullanacağını uygun bir ortam olmadığı için bilip kendi de bulamayabiliyor. Böyle durumlarda normalde psikoloji bilimiyle yetenek ölçümleri yapılabiliyor ama çocuk bunu sergileyebilecek bir performansa da sahip değil, böyle düşünelim. Haritasından çocuğun yetenek yönelimlerini, öğrenme yönelimlerini görebiliyoruz.
Evet.
Bu açıdan kullanılabilir.
Psikoloji biliminin hangi yöntemlerinden faydalanıyorsunuz?
Psikoloji bilimi şöyle, psikolojinin bir dolu yöntemi var. Her alana ait çocuk psikolojisi, yetişkin psikolojisi, işte sosyal psikoloji, gelişim psikolojisi veya bir de endüstriyel psikoloji. O yüzden psikolojinin bir dolu materyalini kime ne uygunsa ona göre kullanıyoruz.
Evet. Gezegenlerin insanların duygu, düşünce ve davranışları üzerinde etkileri var mıdır?
Buna dair çok fazla bilimsel bir çalışma olmasa da dolunaylarda şiddet vakalarının arttığına dair de bir takım çalışmalar artık yapıldı. Bence bunların artırılması gerekiyor diye düşünüyorum. Tutulma dönemleri veya gökyüzü hareketlerinin insanlar üzerindeki etkileri sadece astrologlar tarafından değil, psikologlar tarafından da beraber işbirliği halinde, ikisinin birlikte işbirlikleri halinde gözlemlenip bilimsel verilerle, doğru sonuçlarla dengeli yönelimler sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Bunların öncülerinden olmaya adayız, çalışıyoruz.
Ne güzel. Son olarak kişi haritasını nasıl yönetir? Psikoloji bilimi bunu nasıl destekler?
Evet, şimdi doğuştan getirdiğimiz bir takım özellikler var. Tıpkı fiziksel dış görünümümüz gibi. Bunda bir noktaya kadar evrimleşebiliyoruz. Yani boyumuzu uzatamıyoruz ya da saçımız kıvırcıksa ancak düzleştiricilerle düzleştirip sonra kendi formatına geri dönüyor. Astroloji tıpkı bize bu genetik havuzumuz ya da genetik kodumuz gibi bize bütün yaşam potansiyelimiz, aklımızı kullanma becerimiz, belki yeteneklerimiz, nasıl bir aileden geldiğimizle ilgili haritamızda bir dolu bilgi verebiliyor. Yani bir şekilde pin kodu gibi düşünün. Onu doğru okuduğumuzda, bir bütün olarak görüp haritayı doğru okuduğumuzda kişinin kendinde aşmakta zorlandığı bir takım konuları psikoloji biliminin işlevsel ve bilişsel, yani zihni doğru kullanarak çarpık düşüncelerini ve yanlış inançlarını doğru inançlarla yer değiştirerek işlevsel olan yönlere doğru evirecek bir dolu yöntem var. Bu bir dolu yöntemi hayatına dahil ettiğinde kişinin haritasının üzerine çıkmak, kadersel döngülerini kırmak diye bunu açıklayabiliyoruz. Yani kısaca düşüncelerimizin duygularımızı oluşmasına zemin hazırlaması, duygularımızın davranışlarımıza dönüşmesi, davranışlarımızın otomatik olarak alışkanlıklarımıza dönüşmesi, alışkanlıklarımızınsa karakterimiz olarak kaderimiz formatına dönüşmesi var.
Haline gelmesi.
Biz temelde belki bu kadersel döngülerde haritada belli. Bunu psikolojik doğru yöntemlerle, özellikle bilişsel davranışçı terapilerle aşıp kadersel döngülerimizin üzerine de belli bir oranda çıkabileceğimizi ifade ediyoruz.
Sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programımızın sonuna geldik.
Teşekkür ediyoruz.
Bugünkü konuğumuz holistik danışman, psikolojik bilim uzmanı Gülşah Saydam'dı. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok mersi, sağ olun.
Teşekkürler.
Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.